Evet. İzleyelim bakalım.
İzleyelim.
Arkadaşlarımız oradaydı.
Şu anda çok heyecanlıyım gerçekten. Çok güzel bir iş yaptık. Çok güzel bir ekiple çalıştık. 18 gün belki siz, herkese göre, size göre kısa bir süre olmuş olabilir ama bizim için çok çok uzun bir süreydi. Çok söyleyebileceğim bir şey yok. Çok güzel bir film oldu. Muhteşem insanlarla birlikte çalıştık. Figüran filmindeki adı olan olmayan herkese, emeği olan herkese çok teşekkür ediyorum.
Gişeden bilet alıp da filmi izleyen seyirci biletiyle birlikte selfie çekip de www.figuranbenihollywood'a .com'a gönderirse bu çektiği selfie'yi şanslı 3 kişiden birisi olabilir.
Götür.com.
Amanın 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 yandım. Tridime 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 bandım. Devamı sandım para bir gün aldım. Tridime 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 bandım.
Bundan 15-20 gün önce Mandıra Filozofi İstanbul'un galasındaydık. Yine bizim ekip vardı. Bu akşam da Figüran'ın galasındayız. Sevgili Ceyhun Fersoy'un ilk başrol filmi. Sanıyor ve inanıyorum ki son olmayacak. Bundan sonra Ceyhun'u sinema izleyicileri de çok büyük bir keyifle izlemeye devam edecekler.
Ben 18 gün içerisinde bir hafta çalıştım. Sağ olsunlar bir haftaya toparladılar yoğun bir dönemde. İşte kertenkele başlamadan önceki dönem. Velhasılı ben inanılmaz eğlendim. Hani bittikten sonra da şunu üzüldüm. Keşke bu devamlı bir ekip olsaydı. Bu da devamlı çalışsaydık. İnanılmaz sinerjisi güzel, keyifli bir işti. İnşallah gişeye de yansır.
Öyle bir sahne oynayacaksın ki Türkiye komple ağlayacak, hazır mısın?
Hazırım hocam.
Anlatıyorum. Şimdi sen Zerdegah, önceden Yıldıray'la birlikteydin. Sonra gittin zengin çocuğa Borayhan'a aşık oldun. Tam bu sırada Yıldıray'dan hamile kaldığını öğrendin. Borayhan'a gitti, Yıldıray'ın Ahmet'in kuzeniyle birlikte oldu. Sen de o kuzenin sevgilisi inadına birlikte oldun. Yıldıray ne yaptı? Boş durdu mu durmadı. Geldi senin kadın doğumcunla birlikte oldu. İşte tam bu sırada sen bunu öğrendin. Neden? Çocuğuna ulaşmak için.
Ay süper. Komedi filmleri tutuyor diye arka arkaya komedi, bu arada yaratıcıyız da sürekli bir konu buluyoruz yani, helal olsun.
Komedi değil mi?
Yaratıcıyız da biraz daha yaratıcı da olabiliriz aslında.
<laughs> Biraz daha yaratıcı.
Yani biraz da bir yerlerden biraz hafif oluyor bazen.
Hafif araklama.
Böyle oyun oyun var ya, şakataka şakataka ikisi oynuyor. O bana bir yeri hatırlattı.
Güldür güldür.
Güldür güldür de oynuyorlar ya onlar. Artık onların oldu sanki o acayip bir şey, herkesin
Onlara
Ankaralılar
bir şey de.
yapıştı.
değil mi? Ankara'da onu çok.
Ay müthiş bir şey o. Onu yapmayacaklardı yani, daha doğrusu onu yapmayacaklardı.
Yapmayacaklardı diyorsun.